Herkese tekrardan merhaba. Belgeselimizin ikinci bölümünde Mars'taki sudan ve Dünya ile Mars arasındaki benzerlik ve farklılıklardan bahsedeceğiz. O zaman hadi gelin başlayalım. Önce Mars'ta bulunan sudan başlayalım. Mars'ın güney kutbunun 1.6 kilometre derinliğinde su olduğu anlaşıldı. Ne var ki o derinliğe ulaşmak zor. Suya erişebilirsek gezegende hayat olup olmadığını anlayacağız. Gezegen bilimciler Mars Express uydusundan gelen radar verilerine dayanarak, yüzeyin 1.6 kilometre altında 19 kilometre genişliğinde bir göl bulunduğunu keşfettiler. Bu Mars'ta ilk bulunan sıvı göl. Mayıs 2012, Aralık 2015 arasında toplanan radar profilleri Güney Kutbu'nun altında sıvı suyun hapsolmuş olduğuna ilişkin kanıtlar içeriyor, diye konuşan uluslararası bilim ekibi, Science dergisinde yayımlanan raporlarında, bu ilk doğrudan kanıt, diye yazıyor. Bu buluşa karşın, sıvı ile ilgili yanıtlanamayan çok sayıda soru var. Bir kere bilim ekibi suyun ne kadar derin olduğunu ölçebilmiş değil. Tahminlerine göre suyun derinliği en az 1 metre. Ancak daha derinlere ulaşıp ulaşmadığını bilmiyorlar. Sonuç olarak suyun bir göl mü, yoksa akifer mi olduğu kesinleşmiş değil. Bir olasılık da su miktarının çok az olması. Bilinen tek şey suyun gezegende aşırı koşullara maruz kalmış olması. Mars'ın güney kutbunun 1,5 kilometre altında sıcaklığın -68 derece olduğu tahmin ediliyor. Bu da donma noktasının altında olduğu anlamına geliyor. Ne var ki yüksek basınç ve yüksek tuz miktarı maddenin sıvı halinde kalmasını sağlıyor. Gezegenin yüzeyindeki yüksek radyasyon, yaşamın ancak yer altında bulunabileceğini gösteriyor. Aşırı tuz suyu sıvı halinde tutmaya yarar ama yaşamı destekleyemez. Ancak yaşamın aşırı çevre koşullarına uyum sağladığını düşünebiliriz. Bu koşullarda var olan herhangi bir canlının çok ilkel bir formda olması gerekir. Suya erişmekte başka bir sorun. Vostok Gölü ve Antarktika'nın Ellsworth Gölü insanların delme deneyimi kazandığı iki yeraltı gölü. 2012 yılında sıcak su matkabı ile 4 kilometrelik buzun delinmesi çalışmaları başlatıldı. Ancak buhar kazanı bozulunca çalışmalara son verildi. Kaldı ki 54.6 milyon km ötedeki bir gezegende böyle bir işlemin yapılmasının ne denli zorluk çıkartacağını tahmin etmek zor değil. Şimdiye kadar Dünya ile Mars arasındaki farklılıklardan bahsettik ama hepsi bu kadar değil.
Her ne kadar bazı ekstremofil organizmalar dünyamızdaki zor koşullarda ve Mars simülasyonlarında hayatta kalabiliyor olsa da bitki ve hayvan gibi canlıların Mars yüzeyindeki çevresel koşullarda yaşayabilme olasılığı neredeyse yok gibi. Mars yüzeyinin yerçekimi veya kütle çekimi, dünyadakinin %38'i kadar. Mikro yerçekiminin kas kaybı ve kemik erimesi gibi sağlık problemlerine neden olduğu bilinse de Mars yerçekiminin aynı etkiyi göstereceği bilinmiyor. 87 ve -5 santigrat dereceleri arasında değişen yüzey sıcaklığına sahip olan Mars, Dünya'dan çok daha soğuk bir yer. Dünyada en düşük sıcaklık, -89,2 derece ile Antarktika'da kaydedildi. Mars'ın Güneş'ten yaklaşık %52 kadar daha uzakta bulunması nedeniyle gezegenin üst atmosferine alan başına, Dünya'nın üst atmosferine düşen miktarın sadece %43,3 kadarı ulaşıyor. Fakat Mars'ın daha ince bir atmosfere sahip olmasından dolayı, yüzeye ulaşan güneş ışınlarının miktarı daha fazla. Mars'ta yağmur yok, neredeyse hiç bulut da yok. Bu yüzden de ortam çok soğuk olsa da, fırtınalı günleri saymazsak, hava sürekli güneşli bulunuyor. Mars'ın yörüngesi, Dünya yörüngesinden daha dış merkezli. Dolayısıyla sıcaklık ve güneş enerjisi sabiti, Mars yılı boyunca geniş ölçüde değişkenlik gösteriyor. Atmosferinde manyetosfer katmanı bulunmadığı için, güneş ışını parçacık faaliyetleri ve kozmik ışınlar kolayca Mars yüzeyine ulaşabiliyor. Mars'taki atmosferik basınç, Armstrong sınırından çok daha aşağıda. Bu yüzden insanlar basınç kostümleri giymeden hayatta kalabilir. Kısa vadede coğrafya biçimlendirmesi söz konusu olmadığında, Mars'ta inşa edilecek binaların tıpkı uzay gemileri gibi basınç kazanlarıyla inşa edilmeleri gerekiyor. Zehirli bir havaya sahip olan Mars'ın atmosferi %95 karbondioksitten, %3 nitrojenden, %1,6 argondan ve arasında oksijenin de bulunduğu %0,4 oranındaki çeşitli gaz zerrelerinden oluşuyor. İnce atmosferinden dolayı, Mars'taki gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark dünyadakinden çok daha geniş. Bu farklılık genelde kendini 70 derece civarında gösteriyor. Fakat gündüz ve gece sıcaklıkları arasındaki farklılık, çok az ışığın yüzeye ulaştığı kum fırtınaları sırasında çok daha ufak oranda gerçekleşiyor ve aksine orta atmosferi ısıtıyor. Görece yüksek klor ve benzer bileşim yoğunlukları nedeniyle Mars toprağı da atmosferi gibi bilinen tüm yaşam biçimleri için zehirli. Şimdi son olarak NASA'nın hazırladığı Mars'ı anlatan animasyonlu resimler var. İngilizce ama animasyonlu şekilde de anlanabilir.
Belgeselin bir dahaki bölümünde Mars görevlerini, uzay araçlarını ve planlanan görevleri anlatacağız. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.